Kesin olası kovid on dokuz vakaları ile çalışan sağlık profesyonelleri için kişisel koruyucu malzemelerin kullanımı. Eller çizik, kesik, lezyon yönünden kontrol edilir. Ellerde açık yara varsa su geçirmez materyaller ile kapatılır. Tırnakların kısa, temiz ve pürüzsüz olması sağlanır. Aşınan, kopan tırnak cilalarının parmaklarda organizmanın çoğalmasını destekleyebileceği unutulmamalıdır. Yüzük, saat gibi takılar varsa çıkarılır. Üniformanın kolları uzun ise yukarıya doğru kıvrılır. Üniforma lavaboya değmeyecek şekilde lavabonun önünde durulur. Musluk kağıt havlu ile açılır. Suyun akış hızı ve sıcaklığı ayarlanır. Ön kol dirseklerden aşağıda olacak şekilde eller ve bilekler ıslatılır. dört beş mililitre kadar sıvı sabun avuç içine dağıtılır. Eller en az yirmi saniye süreyle avuç içleri, el sırtları, parmak araları, parmak uçları, baş parmaklar, tırnaklar ve bilekler en az beşer defa ovuşturularak yıkanır. Eller görünür olarak kirlenmişse bileklerin iki nokta beş santim yukarısına kadar yıkanır. Eller bileklerden parmak uçlarına doğru iyice durulanır. Eller parmaklardan başlayıp bilekler ve ön kola doğru kağıt havlu ile iyice kurulanır. Musluk temiz ve kuru kağıt havlu ile kapatılır. Kağıt havlu atık kutusuna atılır. Kişisel koruyucu malzemeler hasta odası girişinde hazır olarak bulundurulmalı ve sırayla giyilmelidir. İşlem için gerekli olan malzemeler: eldiven, tek kullanımlık önlük, uzun kollu, bileklikli, steril olmayan, dizlere kadar olan, tüm ön gövdeyi ve sırtı örten, sıvı geçirmeyen, boyun ve bel bölgesinden bağlanabilen özelliklerde olmalıdır. Alkol bazlı el antiseptiği, gözlük ve veya yüz koruyucusu, tıbbi maske, bone, Tıbbi atık kutusu. Kullanılmış kişisel koruyucu malzemelerin atılması amacıyla hasta odası girişinde ve hasta odasının içerisinde iki ayrı tıbbi atık kutusu bulundurulmalıdır. Alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır. Elin tüm yüzeylerini kaplayacak kadar antiseptik avuç içine alınır. Eller kuruyana kadar en az yirmi saniye süre ile avuç içleri, el sırtları, parmak araları, parmak uçları, baş parmaklar, tırnaklar ve bilekler ovuşturulur. Bone iki ucundan tutulur. Bone saçların tamamını içine alacak şekilde başa yerleştirilir. Tek kullanımlık önlük açık kısmı arkaya gelecek şekilde giyilir. Önlük boyundan ve belden bağlanır. Maske metal şeridi burun kanatlarının üzerine gelecek şekilde bağlarından tutulur. Maske ağzı, burnu ve çeneyi kaplayacak ve yanlardan hava almayacak şekilde sıkıca yüze yerleştirilir. Maskenin üst bağları kulakların üzerinden, alt bağları kulakların altından geçirilerek başın arka kısmında bağlanır. Maskenin telli esnek bandı burun köprüsünün üstünde sıkıştırılır. Gözlük gözleri kapatacak şekilde giyilir. Yüz koruyucu da giyilecekse gözlük giyildikten sonra yüzü kapatacak şekilde giyilir. Alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır. Tek kullanımlık eldiven önlüğün bilek kısmını kapatacak şekilde giyilir. Eldivenin bütünlüğünün bozulduğu, belirgin şekilde kontamine olduğu durumda ve farklı vücut bölgelerine yapılacak uygulamalarda eldiven çıkartılarak el hijyeni sağlanmalı ve yeni eldiven giyilmelidir.
Kişisel koruyucu malzemeler sırayla çıkarılmalıdır. Maske ve bone hariç diğer tüm kişisel koruyucu malzemeler hasta odasından çıkmadan önce çıkartılır. Maske ve bone hasta odasından çıktıktan sonra çıkartılır. Eldivenlerden biri kol ağzından tutularak içi dışına gelecek şekilde çıkartılır, diğer eldivenli elin avuç içine alınır. Eldivenlerin dış yüzeyi her zaman kontamine kabul edilir. Eldivensiz el ile diğer eldivenin kol ağzı bileğin iç yüzünden tutulur ve içi dışına gelecek şekilde çıkartılır. Eldivenler tıbbi atık kutusuna atılır. Alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır. Gözlük başın arkasındaki kafa bandı kaldırılarak çıkartılır. Gözlük yüz koruyucusunun dış yüzeyiyle kontamine kabul edilir. Yüz koruyucusu da giyilmişse önce yüz koruyucusu sonra gözlük çıkarılır. Gözlük yüz koruyucusu çıkartılırken eller kontamine olduysa alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır. Gözlük yüz koruyucusu tıbbi atık kutusuna atılır. Tekrar kullanılabilir özellikteki gözlük yüz koruyucusu üreticinin önerisine göre temizlenmek üzere belirlenen uygun bir alana bırakılır. Gözlük yüz koruyucusu özel bir öneri yok ise yüzde yetmiş etil alkol ile dezenfekte edilerek uygun ortamda kendi kendine kurumak üzere bırakılmalıdır. Önlüğün önce boyun bağcıkları, sonra bel bağcıkları çözülür. Önlüğün ön kısmı ve kolları kontamine kabul edilir. Önlüğün omuzlarının iç yüzeyinden tutulur. Önlüğün sadece içine dokunarak boyun ve omuzlardan aşağı doğru sıyrılarak çıkartılır. Önlüğün iç kısmı dışa gelecek şekilde katlanır. Önlük tıbbi atık kutusuna atılır. Alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır ve hasta odasından dışarı çıkılır. Maskenin dış yüzeyine temas etmeden önce alt bağcığı, sonra üst bağcığı çözülür. Maskenin ön kısmı kontamine kabul edilir. Maske tıbbi atık kutusuna atılır. Maskeyi çıkartırken eller kontamine olduysa alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır. Bone dış yüzeyine temas etmeden çıkarılır. Bonenin dış yüzeyi kontamine kabul edilir. Bone tıbbi atık kutusuna atılır. Alkol bazlı el antiseptiği ile el hijyeni sağlanır.